Tamer Korkmaz, madem öyle gel böyle. Bize otuz Ağustos dersi verenler otuz Ağustos bizim şerefimizdir. otuz Ağustos'u bize değil C H P gençlik kollarına anlatın. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu en başta mister Kemal olmak üzere C H P yönetimine işte böyle seslendi. C H P'nin Avcılar Gençlik Kolları Başkan Vekili olan şahıs, er ya da geç bunun hesabı sorulacak. Devrim şehitleri ölümsüzdür diye tweet atmıştı ya. Burada devrim şehidi dediği kim? D H K P C terör örgütüne üyelik suçundan tutuklanan ve ölüm orucunda iki yüz otuz sekizinci günde hayatını kaybeden avukat Ebru Timtik. Tokat gibi cevap. Süleyman Soylu, Gazi Mustafa Kemal ve kahraman arkadaşları, kahraman ecdadımız, İstiklal Savaşımızı D H K P C'li terörist hainlerin şehit diye anılması için vermediler diyerek muhataplarına hak ettikleri cevabı tokat atar gibi yapıştırdı. Nereden koşuyorlar? D H K P C dediğimizde bin dokuz yüz seksen öncesinden bin dokuz yüz doksan dörde kadar Dev Sol, bin dokuz yüz doksan dörtten sonrasında ise D H K P C adıyla sahne almış, kontra çalışan bir Gladio piyonundan bahsetmiş oluyoruz. Devrimci veya solcu sahte bayraklı bu terör örgütü Türkiye'deki Gladio tarafından tepe tepe kullanıldı, kullanılıyor. Dev Sol döneminde Türkiye'yi on iki Eylül'e koşturan sarsıcı cinayetlerde, bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan üç yıllarında ise Türkiye'yi sarsan bir kısmı laik aydın cinayetleri olarak bilinen faili meşhur suikastlerde tetikçi olarak istihdam edilmişti. İşte bu terör örgütü. D H K P C adıyla cinayetlere devam ettirilen bu kontra terör örgütü evvela bin dokuz yüz doksan altıdaki Özdemir Sabancı suikastini gerçekleştirdi. Bir teviye kaostan fal tutan Gladio'nun belli dönemlerde uyandırdığı D H K P C iki bin on ikinin sonbaharında bir kez daha palazlandırıldı ve iki bin on üçteki Gezi kalkışmasında sahaya sürüldü. otuz bir Mart iki bin on beşte yani yedi Haziran seçimleri öncesinde İstanbul Adalet Sarayı'nda savcı Mehmet Selim Kiraz'ı şehit eden de D H K P C'li hainlerdi. Derin bağlantılar. D H K P C'nin Gladio'nun lokomotif terör örgütü FETÖ ile yaptığı derin işbirliği birçok kez kanıtlandı. Kılıçdaroğlu yönetimindeki C H P'nin iki bin on iki yılından itibaren FETÖ ile stratejik ortaklık kurduğu malumdur. Bu süreçteki muhtelif hadiselerde kimi C H P'lilerin D H K P C'lilere koltuk çıktığı da bir başka gerçektir. Ez cümle, C H P'nin Avcılar Gençlik Kolları Başkan Vekili'nin Twitter'da yazdıkları da bu derin ilişkilerden koşuyor. Deniz Baykal'a yönelik kaset operasyonu ile Kemal Kılıçdaroğlu'nu iki bin onda C H P'nin başına getiren derin güç odağı Türkiye'deki baronsal Gladio'dur. Kaset operasyonunu piyonları FETÖ eliyle gerçekleştirmişlerdi.
Aslında nedir? Şimdi yazımızın girişine dönelim. Hükümete akıllarınca otuz Ağustos dersi vermeye yeltenen Kılıçdaroğlu ve yönetimi, Türkiye'nin batılı devletlerle mücadelesinden, velhasıl bağımsızlığından fevkalade rahatsızlık duyuyor. Türkiye'mizin eski dönemlerde olduğu gibi A B D'nin Batı Kulübü'nün yörüngesine girmesinin özlemiyle yanıp tutuşuyorlar. Ana muhalefet partisinin Atatürkçülüğü kullanışlı bir maskeden ibarettir. otuz Ağustos dersi vermeye kalkışmaları da batılı devletlere eklemli asıl ajandalarını perdelemeye yarayan bir atraksiyondur. mister Kılıçdaroğlu, Türkiye'mizin milli menfaatleri değil, haydut A B D'nin ulusal çıkarlarını savunan bir ana muhalefet partisi genel başkanıdır. Çok sayıda örnek var. Sadece birkaçıyla yetinelim. Afrin'e girmeyelim diyen de, Libya'da ne işimiz var diye itiraz eden de, seksen altı sene sonra zincirleri kırılan Ayasofya Camii'ndeki cuma namazına gitmeyen de ta kendisidir. dört yıl önce C H P Avcılar Gençlik Kolları Başkan Vekili ile başlamıştık. C H P'nin yirmi altıncı dönemdeki İzmir Milletvekili Ali Yiğit'in dört yıl önceki yani Kasım iki bin on altıda sözlerini hatırlayarak bitirelim. İzmir Türkiye'den ayrılsın, Avrupa Birliği'ne girsin demişti mister Yiğit. Bu bölücü lakırdıyı fışkırttığında C H P'nin vekiliydi. Kılıçdaroğlu ve arkadaşlarının gıkı dahi çıkmamıştı. Yani sükut ikrardan geliyordu. Herhangi bir C H P'li çıkıp da kendisine "Ey Ali Yiğit, İzmir dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide günün birinde yeniden batılı düşmanlarımızın olsun diye kurtarılmamıştı. Bizler aziz vatanımızı asla böldürmeyiz dememişti, diyememişti. Günümüzde dokuz Eylül'ün doksan sekizinci yıl dönümüne şurada dokuz gün var. Tam da bugünlerde kahpe Yunanistan yine kaşınıyor. Kaşınmaya devam ederlerse kaçışı yok. Bir kere daha denize dökülürler.